Selam gençler, AyKuBi'nin dünyasına hoş geldiniz. Bugün sizinle çok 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 heyecanlı olduğum, üç üç buçuk haftadır beklediğim bir video ile karşınızdayım. Ee, muhtemelen bu video benim kanalımın da en çok seveceğim video olacak. Çünkü bu video, <laughs> bıçaktan anladınız değil mi? Gerçi başlıktan da anladınız. Bu video bir alışveriş videosu ama normal bir alışveriş değil. Aslıhan Doğa alışveriş videosu. Aslıhan Doğa'yı kaybetmiyorsanız mutlaka hayatınızda bir şeyleri yanlış oldu. Aslıhan Doğa'yı tanımıyorsanız mutlaka hayatınızda bir şeyler kaybetmişsinizdir. Küçük ya da büyük. Kişiye göre değişir ama bir şeyler kaybetmişsinizdir. Evet, kargo kutumuz bu. Ben daha kargoyu bu sefer açmadım. Aa, inanmıyorum, ben kargoyu açmadan kargo açık çıktı. Yanlış kargoya getirmişim, pardon. <laughs> Ay çok rezilce oldu, yanlış kutuya getirdim. Bugün iki tane kargo geldi, tamam mı? Bu B K M'den aldım bunu. Bir tane daha B K M'den aldığım kargo var. Onun da gelmesini bekliyorum. İkisini beraber açacağım. Çok hüzünlüyüm bu kargo konusunda. Ee, aceleyle elime yanlış paket almışım. Doğru alışveriş paketini alayım geliyorum. Ben evde yoktum da kargoyu eve bırakmışlardı. O yüzden karıştırdım. İşte doğru kitap bu. İlk defa bu siteden alışveriş yapıyorum. Bu bir site değil. Yayın evinin kendi sayfası. İsmi Thersus. İsmi çok tuhaf bir şey. Kesinlikle ismini okuyamam. Perseus. Başka bir okuma şekli varsa bilmiyorum. Perseus yayınlarından geldi. Şöyle bir paketleme yapmışlar. Aslıhan Doğan'ın kitaplarını aldım. Perseus'u daha önce bir yayın evi olarak hiç duymamıştım. Aslıhan'dan, Aslıhan Doğa'dan ilk duydum. Bu paketi açamam. Keşke bunu daha önce açabilseydim. Videoda bu kadar çok ses duymasaydınız. Ama mecbur siz de izleyeceksiniz. Çünkü geç kaldık. Ben videoyu açtım ve paketi açamadım. Mecbur paketi videoda açacağım. Keyifli seyirler. Şöyle. İlk önce doğru yerini bulmaya çalışacağım. Kesinlikle bunun doğru bir yeri olduğunu düşünmüyorum. Ha, düşünmüyorum derken buldum. Tamam. Dış ambalaj zaten önemli değil. Ben şurayı, şurayı şöyle komple bir yırtayım. Aha. Kitaplara bir zarar gelecek diye ödüm kopuyor. Çünkü bu kitapları üç üç buçuk haftadır bekliyorum bakın. Çıkıyor. Çıkıyor gönlümün sultanlarından bir tane. Çıkamıyor. Öyle, öyle bir bantlamışlar ki tebrik ediyorum gerçekten. Paketlemesi çok iyi. Öyle bir bantlamışlar ki bakın şöyle bir baloncuklu poşetten de çıktılar. Şundan da çıkartıyorum. İlk önce paketleri açayım. Birkaç tane olarak göndermişler. En son sizlere gö- göstereceğim. Çok güzeller. Şimdi bunu yapacağım. Bunun işi daha zor. Şuradan şöyle deşiyorum. Şu an ameliyatta gibi hissetmeme gerek var mı? Ve yaptım. Çok şükür eksik çıkmamış. En çok korktuğum şey kitapların eksik gelmesiydi. Çok şükür eksik değil. beş kitap istedim. beşi burada.
Öf. Bitmiyor çilem, bitmiyor. Kargo bekle bitmiyor. Kargoyu aç bitmiyor. Nasıl bir paketleme yapmışlarsa bitmiyor. Ve çıkardım. Tekrar bir baloncuklu poşet. E, o kadar para verdim. Hasar gelseydi ağlardım valla. Şimdi gençler. Bir dakika. Şöyle. Hasar gelmesin diye benim kitapları fırlatmam. Şöyle. Hı. Alışveriş <laughs> videosu bu kadardı. Kitaplarımız bunlar da bitti. Görüşürüz. Dememi bekliyorsanız yanılıyorsunuz. Bunların üstüne daha metiyeler düzeceğim. Bekleyin. Sadece şunu söylemek istiyorum. Bu elimdekiler bir organın fiyatına kadar yani. O kadar pahalılardı ki. Çok üzüldüm. Ama ileride de daha çok pahalı olacaklarını biliyorum. Şimdi bakın. Ben bu serinin tamamını internetteyken okudum. Ve üç günde bitirmiştim. Meğerse beş kitaplık bir seri. Normalde ben bir kitabı üç günde bitirmem çok çok nadir olur. Meğerse beş kitaplık bir seriymiş basıldıktan sonra anladım. Kendimi tebrik ediyorum. O kadar çok beğendim ki bu seriyi şu an alıyorum. dört tanesi çıktı. Son bir tane kaldı. O da çıkacak inşallah. Onu da okuyacağım. Ama ondan önce şey diyorum. Ah, bu da Sina serisi. Aslan Doğan'ın diğer serisi. Konumuz o değil. Konumuz bakın bunlar ciltsiz, indirimli haliyle, gerçekten indirimli haliyle. Her siteden aradım yani. Bundan daha fazla fiyatı düşmez. Benden duymuş olun. Ciltsiz kitapları Aslan Doğan'ın yirmi beş liraya, ciltli kitapları en düşük otuza, otuz ikiye falan. Ee, o şekilde. Ve ben şu alışverişe kargo da dahil, evet bu kadar kitap aldım, bir kargo bedava yapmadılar. Kargo da dahil yüz elli falan ödedim ve sadece beş kitap. Beni tanıyanlar bilir ki bu benim için depresyona girme sebebi. Ama bu seri varsa içinde hem çok mutluyum. Şurada yerleri hep atmışım. Şimdi size bunları göstermek için hemen gideceğim, bu serinin devamını bende olanları getirip geleceğim. iki dakika. Evet geldim. Daha önceden de iki kitabını almıştım. İlk önce bildiğimiz sularda yüzelim. Bukalemun serisinden başlayalım. Bu ikisini ben şu an aldım. Bir şey diyeceğim. Hiç ayraç mayraç da göndermemişler. Bu konuda sizi kınıyorum. Perseus yayınları. Hayır, Perseus değil. Perseus. Hepsinin üstünde başka bir şey yazıyor. Anlamadım ki. Bakın aynı kitap. Ama bunda Perseus yazıyor. Bunda Terseus yazıyor. Perseus mu Terseus mu? Bilmiyorum. Neyse işte bukalemun şu şekilde. Yanarım yanarım buna yanarım. Ben bu kitabı aldım. Kitap bekleye bekleye solmuş. Böyle bir şey olabilir mi? Bekleterek soldurmuşum kitabı resmen. Sarartmışım. Ben bunu ilk aldım. İlk aldığımda ciltsiz aldım. Hangi akla hizmet bilmiyorum. Ama ondan sonrakileri ciltli aldım. Ve ciltli alanlara ciltli almanızı tavsiye ederim. En kısa zamanda bu kitabın da ciltli versiyonunu alacağım. Ciltli olarak kendimde saklayacağım. Geleceğin Harry Potter <laughs> olacağını düşünüyorum. Fanlarının çok olacağını düşünüyorum. Çok sevileceğini düşünüyorum. Üstüne size hiç yorum yapmayacağım. Sadece aldıklarımı göstereceğim. Birinci serisi bu. Bukalemun Çakal Avı.
İkincisi bu. Bukalemun Alaz. Seri oldukları ne kadar belli değil mi? Sadece şuradaki resim ve isim değişiyor. Başka şekil aynı. En sevdiğim tip seri dediğim kendini belli eder. Üçüncüsü ne kadar enerjiyim fark ettiniz mi? Bukalemun Yaman Dağlı. Bu üçüncü serimiz. Ee, bu da Bukalemun Yaman dördüncü serimiz. Muhtemelen beşinci seri benim tahminlerimce Bukalemun Kızıl Öfke olabilir. <laughs> Hemen sonuna bakıyorum kitap nerede bırakmışlar, beşinci seri nereden başlayacak diye. Kendimi tutamadım. Şimdi Aslıhan Doğan'ın bu kitapları benim çok çok seviyorum. Ee, aldım, çok mutluyum, çok mutluyum. Yani anlatacak bir şey yok. Sadece göstermek istiyorum. Çünkü bu kitapları böyle kısacık bir videoda böyle özelsiz bir şekilde size anlatmak istemiyorum. Hepsini okuduktan sonra tekrar heyecanıyla anlatmak istiyorum. Ama şunu söylemeliyim. İnternetteki o tam olarak düzenlenmemiş haliyle, o, o ortamda yazılmış haliyle beni en çok güldüren, yani şu şekilde söyleyeyim, aynı anda aynı anda hem en çok güldüren hem de en çok ağlatan kitaplardan biri olmuştu. Yeri bende çok özel. Bu yüzden bir de Sina serisini aldım. Bunun sırasını hiç bilmiyorum. Ama bence şeydir bu. Ee, serisi. Bu bence Sina isyandan başlar. Bence çünkü ilk önce isyan edersiniz. Sonra Sina çatışmayla devam eder. Bunda ortak renkler olduğu için Sina edebiyatla bitirir diye biliyorum. Çünkü bu tamamlanmış bir seri. Diyeceksiniz ki neden bunu ciltle almadın? Az önce site. Ha, burada yazıyormuş. Tahminim ne kadar doğru çıkmış gördünüz mü? bir, iki, üç. Birinci kitap, üçüncü kitap, üçüncü kitap. Zekamı seveyim. Kendi kendimi de övüyorum. Bugün inanılmaz pozitifim. Çünkü çiftliğe gittik, böyle yeşillikli doğada biraz dinlendim. Oraya gidince sanki böyle zaman duruyormuş gibi. Çok hoştu. Hele ki bahar dönemlerinde. O yüzden böyle hafiflemişim gibi hissediyorum. Eğer bu girdiğiniz ilk videomsa bu kız delirmiş mi diye lütfen <laughs> düşünmeyin. Daha aklı başında olduğum videolar var. Bir önceki videolarıma bakarsanız ciddi olduğum hallerimi de görebilirsiniz. Bu şekilde konusunu tam bilmiyorum. Konusunu bilmiyorum ama yorumları güzeldi. Okurum ben bunları da. O zaman sizinle yorumlarımı paylaşırım. Bakın sizin şöyle göreceksiniz. <laughs> bir, iki, üç. İsyan, çatışma, edebiyat. Bugünkü videom bu kadardı. Dur bu serileri de alacağım ama çok ağırlar. Hepsini nasıl alacağım bir dakika. Öyle veda edeyim size. Şunları da elime almadan veda etmek istemiyorum. Videoyu kapattıktan sonra sayfa sayfa hepsini inceleyeceğim biliyor musunuz? Muhtemelen biliyorsunuzdur. Bütün kargolarım da ben evde yokken geliyor. Çok üzülüyorum. Heh. Kargocular her aradığında evde değilim diyorum.
Neyse konumuz bu değil. Size veda edeceğim şimdi. Ama ekrandan kitaplara bakmaktan veda edemiyorum. Veda etme vakti. Videomu beğendiyseniz beni takip et. Bu hiç olmadı. Gençler, hiç böyle şatafatlı cümle kuracak ruh halinde değilim. Şimdilik ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kitaplarla kalın. Mutlu kalın. Elveda. Arkadaşlar ben az önce bir video çektim. Videoyu çekerken şey bir şey göstermeyi ve bir şey söylemeyi unuttuğumu fark ettim. O yüzden ekleme yapacağım. Diğer videoyu çünkü düzenlemeyi düşünmüyorum. Çok şapşal olmuşum ama aynen o şekilde yeniden paylaşmak istiyorum. Şunu göstereceğim. Bakın. Dördüncü kitabını ben imzalı olarak aldım. Kitaplar okumayı sevenin hazinesidir. Okuyan ise yazanın. En içten sevgilerle Aslıhan Doğa. Ne kadar naif, güzel bir cümle değil mi? Gerçekten çok beğendim. Aslıhan Doğa'dan da böyle bir imza beklerdim. Çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum. Ha, ikinci söyleyeceğim şey de e, ben Sina serisini neden ciltsiz aldın cevabını verecek, aldığımın cevabını verecekken yine konudan kopmuşum, başka şeyler söylemişim. Sina'yı ciltsiz almamın sebebi e, yayın evinde ciltli baskıları yoktu. Herhalde ciltli baskıları tükenmiş. Ben de e, hazır bir kere arıyor, alıyorum. Tüm kitapları toptan alayım dedim. Bir de yani bilmiyorum, Sina'yı daha önce okumadım. Öyle çok seveceğim bir seri mi değil mi bilmiyorum. Ciltlisini tercih ederim de ciltli olmasını da çok sorun etmedim. Çünkü dediğim gibi daha önce okumadım. Eğer bunu da çok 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 beğenirsem ileride, belki çok ileride, belki çok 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 ileride ciltli alabilirim ama çok küçük bir ihtimal. Bu ciltsiz, ben ciltsiz kitapları da severim, severim. Yani bunları ciltli özellikle almamın sebebi çünkü benim hayatımın kitapları olduğunu düşünmem. Çok çok seviyorum. Böyle aksiyon, macera, aşk, her şey içinde barındırıyor, komedi falan. Yani bunları sürekli kitaplığımda bulundurmak istediğim için, bende çok özel bir yeri olduğu için ciltli almak istiyorum. Sina'yı bilmiyorum. Yani yayın evinde ciltli baskısı yoktu. O yüzden ciltsiz baskısı aldım. Yoksa benim için ciltli ciltsiz çok fark etmez. Eklemem bitti. Videoyu şu an size göndereceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada kusura bakmayın, videoyu düzenlemedim. Yani çok fazla editlemedim. Hatta neredeyse hiç editlemedim. Çünkü içimden gelmedi. Çok mutluydum ve çok saçmalasam da öyle kalsın istedim. Yine çok uzattım. Hoşça kalın.